Herkese merhabalar. Bugün size muhteşem bir oyun göstereceğim. Sene bin dokuz yüz otuz beş. Jose Raul Capablanca on kişiye karşı saatli simultane oynuyor. Aynı anda on kişiye karşı oynamakta ve zamanı kısıtlı elbette. Hadi gelin bakalım nasıl oynamış. E dörde caro-kann savunması yapıyor ve Capablanca at C üç çıktı. D beş beklenen hamle. Şimdi at F üç gelişim. D alır E dört, at alır E dört ve siyahlar at D yedi yapıyor. Neden bu at D yediyi yapıyor? Hemen at F altı yaparsa atla atı alınca ister E ile alsın ister G ile alsın duble piyon olacak. Dolayısıyla siyahlar önce at D yedi ile at G F altıyı hazırlıyor. Capablanca'nın hamlesi merkeze piyon getirmek. Fakat burada vezir E iki gibi ünlü bir tuzak var ki siyahlar ezbere bir şekilde atını çıkarsa şimdi inanılmaz ama bir hamlede mat var. Gözlerinize inanamıyorsunuz değil mi? Daha yeni başladık oyuna. Nereden gelecek mat? At D altı mat. Biraz dikkatli bakmanız lazım. Bilenler hemen fark edecek. Alamıyor çünkü açmazda at şah çekti ve boğmaca matı oldu. Bu tuzak gerçekten güzeldir. Ama gelelim oyuna. Tuzak peşinde koşmuyor Capablanca. D dört sürüyor. At G F altıya. At G üç yapıyor. Çünkü alsa siyahlar da alacak, filin önü açılacak, rahatlayacak taş değişimiyle. Bunun yerine Capablanca vakit kaybetmeyi tercih ediyor. E altı, fil D üç gelişim, fil E yedi, rok, rok, klasik hamleler, vezir E iki ve şimdi beyazlar üstün. Neden mi? Üstünlüğün temelini sağlayan merkezdeki piyon. Beyazlar geniş alana sahip. Bakın C sekizdeki fil içeride kaldı. D'deki at sıkışık, vezir keza sıkışık. Bütün sorun aşağı yukarı bu piyon yüzünden. Siyahlar da bu piyonu ortadan kaldırmak için C piyonunu devreye sokuyor. Kale D bir. Kaleleri ya açık hatta ya da açılabilecek hatta getireceksiniz. E, D hattının da açılma potansiyeli var. Siyahlar vezir C yedi yapmış, veziri geliştirmiş. Fil G beş sonrasında B altı. İşte içeride kalmış bu fili çözmek için siyahlar fili çaprazdan geliştirecek. Ama şimdi muhteşem bir hamle geliyor. Capablanca dediğim gibi on kişiye karşı aynı anda oynamakta, zamanı kısıtlı ama o dahi usta, dahi şampiyon burada o muhteşem hamleyi buluyor ve sene bin dokuz yüz otuz beş Capablanca'nın gençlik yılları da değil, yedi sene sonra vefat edecek. D beş çift ünlem, çift ünlem inanılmaz. Bakın bu basit tabi, piyonla piyonu alırsa fil boşta. Tamam, bunda bir sıkıntı yok. Ama üstelik şöyle bir şey de var. Kale E sekiz ile yaparsa vezir sıkışıyor. Bunu da hesaplamak zorundasınız. Fakat buna Fil H yedi şah var. Şahla alınca e, atla alırsa kale boşta, şahla alırsa da F yediyi alır ve kazanç konuma geçer. İşte bu minik varyant bile çok çok önemli. Ama dahası şimdi oyunda göreceksiniz dahasını. Siyahlar elbette at alır D beş yapıyor. Hiçbir şey anlayamamış durumda. Niye bu piyonu verdi? Fil alır E yedi, at alır E yedi. E tüm bu değişimler bunun için miydi? Şimdi dikkat. Burada beyazlarla görüyor musunuz hamleyi? Eğer burada beyazlar vezir E dört yaparsa ver matı ver kaleyi diyecek. Fakat hayır hayır, bunu yaparsa kaybeden Capablanca olurdu. Analiz bu. At F altıdan sonra vezir A sekiz, fil B yedi, vezir A yedi, kale A sekiz ile vezir sıkışıyor ve bu durumda vezir iki kaleden daha değerli. Yani vezirle kaleyi alacak elbette. Geriye dönelim. Capablanca ne düşünmüş o dahi usta? Burada fil alır H yediyi hesaplamış. Güzelliğe bakar mısınız? Fil H yedi şah. Şah H yedi, at G beş, şah G sekiz. Hep öğrencilerime şunu derim. Vezir H beş bu fil fedası klasik fil fedası. Bunu görmüşsünüzdür. Şah ortaya çıkartıyor. Atın hücumu da klasik ve vezir devreye girer. Vezir devreye girdiğinde H yediden mat istediğinde genelde rakip çaresizdir. Fakat iki şeye dikkat etmelisiniz beyazlarla. Eğer siyah at F altıya gelebilirse matı tutar, veziri ister ve atak işe yaramaz, kaybedersiniz. Veya diğer bir olasılık, tutun ki filin bir şekilde bu çapraza gelebildiğini varsayın. Atın falan o olmadığını düşünün. H yediyi tutarsa yine işe yaramaz. Peki Capablanca ne yapıyor burada biliyor musunuz? At G beş şah G sekizden sonra. Buyurun düşünün burada. Biraz önceki analizi dikkate aldığınızda o hamleyi bulma ihtimaliniz artıyor. Evet, düşündüyseniz hamle geliyor. Kale alır D yedi muhteşem. Vezir D yediden sonra vezir H beş ve artık F altıya gelecek at yok. Tek tek hamlelere baktığınızda hepiniz anladınız. Herkes anladı eminim ki burada. Oyuncuların hepsi anladı. Ama şuna dikkat çekmek istiyorum. Tüm bunları burada görmeniz lazım. D beş ünlem. Capablanca'da Carlsen gibi zamanında hızlı hesaplama konusunda, hızlı satrançta, yıldırım satrançta eşi benzeri olmayan, en yakın rakiplerine muazzam fark atan bir oyuncuydu. Tabii günümüzde rating, günümüzde rating sistemleri var. Oyunlar daha fazla kayıt altına alıyor, online oyunlar. Capablanca'nın oynadığı oyunları bilemiyoruz. Ama açık ara en yakın rakiplerine fark atan bir oyuncuymuş. Belki, belki de Carlsen'in attığı farktan çok daha büyük bir fark, büyük olasılıkla öyle diyebilirim. Şimdi bakın D beş ne kadar keskin bir hamle. Bunları tıkır tıkır görüyor Capablanca. Üstelik bu yaşlanmış, e, genç olmayan Capablanca. Bir de gençliğini düşünün. Tak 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 bunlar geliyor. Şimdi bunlara baktığımızda günümüzde artık veri tabanlarıyla Lichess'teki soru çözme e, bölümleriyle rahatlıkla çalışabiliyoruz. O dönem için kısıtlı imkanlarda çok çok zor gerçekten ve bir dahinin e, dokunuşları bunlar. Şimdi mat isteyince burada siyahların tek hamlesi kale E sekiz yapmak. Vezir F yedi şah alıyor. Şah H sekiz ve H dört atı tuttu. Ve şimdi oyna diyor rakibe. Rakip vezir E sekiz ile gelip vezir değişmek isteyince burada şuna dikkat çekiyorum. At H beş yapıp mat istemek fikir ama aşağıdan mat var. Arka yatay matı olmak istemeyiz. H dört ile hava deliği açtı. Şimdi at H beş hazırlıyor. Mat isteyecek, kazanacak. Siyahlar da hadi gel vezirleri değişelim diyor. Capablanca diyor ki tamam hay hay değişelim. Sen alırsan ben de şah çekerim. Şah kale çatalı atarım. Bunun üzerine siyah diyor ki ben matı tutayım şuradan, sonrasına bakarım. Ne de olsa taş fazlayım diyor. Kale fazlayım diyor. Fakat şimdi muhteşem bir hamle geliyor. Çift ünlem. Tekrar hatırlatayım. Bu on kişiye on değişik masaya oynanan oyunda gelmiş bir oyun. Evet, hamleyi bulabildiniz mi? Hamle geliyor. At F altı çift ünlem. Güzelliğe bakın. Vezirle vezir alırsa at F yedi, sonrasında iki atla muhteşem bir mat. Tablo gibi. Gibisi fazla, tablo adeta. Eğer piyonla atı alırsa da bu sefer H yediden mat var. Peki rakip ne yapıyor? Burada at G sekiz oynuyor ama vezir H beş sonrasında terk etmek zorunda kalıyor. Neden mi? Atı kapatınca vezir G altı ile mat isteyecek ve matı engellemenin tek yolu veziri vermek. E bundan sonrası da çok kötü elbette. Muhteşem bir oyun Capablanca'dan. Ben keyif aldım. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Beğeninizi eksik etmezseniz sevinirim. Herkese sevgiler, saygılar. Sonraki videolarda görüşmek üzere.